Kapitalizm sisteme baktığınız zaman üretim olabilmesi için insanları tüketime teşvik ediyorlar. Reklam kampanyaları, bir al ikincisi bedava, ikincisini alırsan üçüncüsü yarı fiyatına, devamlı böyle birbirini kovalayan sezonluk indirimler, sezonluk kampanyalar takip etmekte. Niçin olması? Çünkü sanayi dönemindeyiz. Sanayinin artması için, üretimin artması için üretilenlerin bir yerden de kullanılması lazım.
Evet.
Yani aslında dünyayı yok eden insanoğlu yine kendimiziz maalesef gerçekten de. Hatta bu çılgınlığa Diderot etkisi deniliyor. Diderot etkisi de Rönesans döneminde 1700'lü yıllarda Fransız filozof Denis Diderot çıkartmıştır. O teşhis etmiştir. Ondan insanoğlu dünyada var olduğundan beri bu çılgınlık var. Diderot etkisi de 1700'lü yıllarda ünlü filozof Denis